Evet şu anda gecenin mimarlarından biri var Neslim Hanım. Sinan Bey yanınızda. Ne, neler söylemek istiyorsun?
Sinan Bey her zaman yanımızda çünkü biz onunla başladık bu yolculuğa.
Kaç şubeydi ilk?
Ee, ilk 55 şubeydik.
20 mi?
Yok 20 şubeydik evet 20 idi.
55'le başladık.
Geçen seneki 2022 bayi toplantımızda 55 şubeydi.
120 olduk.
Bugün 120 olduk.
Hedef 2000.
2000. Daha çok konser yapacağız beraber.
Aynen. Aynen Orhancığım.
Sinan Bey ayağının tozla Kuzey Kıbrıs'a geldiniz. Ajda Pekkan'la geldiniz. Bir tesadüf mü bu?
Evet. Ajdam'la uçakta karşılaştık. Ee, çok üzgünmüştüm o kalça kemiğini kırdı diye. Biliyorsun Orhan. İyileştiğini görmek. Ee, son 4 güne kadar bastonla yürüyormuş. 60 artık. Tamamen iyileşmiş. Ama yine bir o, elini tutmak istedim. Hani daha böyle onu, o, o gücü vermek için. Çok güzel bir konser yapacak Kıbrıs'ta. Böyle bir el ele e, bir pozumuz oldu. Ondan sonra onda yeni albümünü de yapacağız inşallah yakın zamanda.
Evet onu soracaktım.
Evet uçakta böyle bir şey vardı. İrem, ben, Ajda Hanım, işte Neslim'in ekibi falan. Güzeldik yani. Burak'la Kurtuluş da gördüm burada. Böyle bir Türkiye çıkartması 120. şube için. Güzel oldu.
Peki Sinan seni bekar biliyoruz ama bir dedikodu var Defne Samyeli. Ne diyorsun?
Abi benim aklıma biliyorsun Orhan her zaman oluyor dedikodular. O yüzden iş odaklı devam ettiğimiz için e, her zaman benim aklıma çıkan tüm haberlere zaten e, böyle çok alışırız tabii ama e, bu tarz konuları zaten her zaman e, karşılaştığım konular olduğu için e, saygı duyuyorum yazanlara da yazmayanlara da böyle.
Ben alıştım diyorsun.
Peki e, iki albüm yaptın kendi bestelerin. Üçüncü albüm ne, e, ne zaman abi?
Piyanist 1 2 evet 3 geliyor abi. Ya seni burada ilk kez Yavru Vatan aracılığıyla söyleyeyim.
Tabii ki.
Türkiye'nin e, ve Yavru Vatan'ın çok önemli bir gazetecisi var karşımızda çünkü. Programlarından da günlerce anons etmişsin. Onun da haberini aldım. Ee, inşallah 20 Şubat 2023 günü Piyanist 3'ü yayınlamayı düşünüyoruz. Önce 13 Şubat Sevgiler Günden bir gün önce bir sürpriz şarkıyı verip sonra bütün albümü yayınlayacağız 20 Şubat'ta.
Bu adam gerçekten inanılmaz yetenekli. E, şaka yapmıyorum. Kim şarkı söylediyse ve kim başarılı olduysa altında Sinan Akçıl imzası var. Ve ben de Sinan Akçıl'da bu yolculukta gerçekten başladığım için devam etmek istiyorum sonuna kadar.
Evet. Mecburum sana düetimiz çok iyi mesela hareket aldı. Neslim kendi başına devam ediyor şimdi ama yani eğer tırnak içinde tabii e, müzik dünyasında bir Sinan Akçıl gerçeği varsa güzellik camiasında bir Neslim Güngen gerçeği var yani.
Peki ikinizi beraber mi? Düet var mı?
Bir kere yaptık. Bir tane daha yapmayı düşünürüz herhalde.
Şarkı
Her zaman.
Beraber.
belli mi?
Daha öyle bir şey belli değil ama o bana hep atar şarkıları. Bu nasıl olmuş, bu nasıl olmuş. Bazen geç yap yazdığımda küser. Hemen ertesi gün diyelim ki Neslim'cim yani çok yorgundum. Ya şimdi dinleyebiliyorum falan der. Onun böyle çok tatlı kızıp küsmeleri vardır bana. Hemen ama gönlünü alırım. İki günlük küslüklerimiz oluyor yani.
Peki.
Ben zaten küsmem normalde. Kin tutmayı da bilmem.
Hiç sevmiyorum. Bilmiyorum.
Ee, gerçekten bu adam çok yetenekli. Bu ülkeye gelmiş. Çok samimiyetimle söylüyorum.
Estağfurullah.
Ben Sinan Akçıl'ı bu projeye başladığımda detaylı tanıdım. Çok magazinle ilgilenmediğim için. Ve Sinan Akçıl'a baktığım zaman, yaptığı işlere, attığı imzalara baktığım zaman gerçekten duayen.
Sağ ol, estağfurullah.
E, bu ülke için gerçekten aslında bir, bulunmaz bir nimet derler ya.
Ha, sağ ol canım.
Çok seviyorum seni. İyi ki varsın.
Ben de seni sağ ol.
Çok iyi bir dostsun.
Peki
Her
Sağ ol.
Sinan'ı
zaman da var ol.
Sağ ol.
Sinan bulmuşken Sinan 2023'teki hedefin nedir? Abi ilk önce evlenmeyi düşünüyor musun? Baba olmak istiyor musun?
Yok evlenmesin ne yapacak?
Abi 2023'te evlenemeyiz ya. Çünkü şöyle, e, 2023'te evlenirsek eğer artık hani her sene evlenen bir adam konumuna düşerim üst üste. O yüzden biraz bana müsaade et Orhan. Yavru vatan da bana biraz müsaade etsin. Önümüzdeki yıllarda inşallah kader kısmet. Bir çocuk olmak tabii çok istiyorum.
Çok istiyor ama. Ben biliyorum Asil'in e, Asil doğduğu zaman oğlum e, ziyarete geldiler.
Baba olmak istiyorum. Evet. Asil çok tatlı bebek.
E, çok istiyor baba olmayı. İnşallah
Öyle bir bebeğim olsun istiyorum gerçekten. Hani Asil gibi böyle bir böyle yanaklarını sıkayım falan. Genlerimi, müzikal genlerimi aktarabileyim. Ama galiba daha zaman değil. Daha çünkü boşanalı yeni 9-10 ay oldu Orhan ama bakıyoruz yani.
Peki sizi bulmuşken 2023 dilekleriniz nelerdir?
Vallahi önce ülke, vatan e, iyi durumda olsun. İnsanlar mutlu olsun ki bizim yaptığımız işler bir anlam kazansın isterim. Ondan sonra yakın çevremdeki herkese ve e, sesimizin ulaşabildiği herkese sağlık diliyorum mutlaka ve inşallah e, aşık olanlar aşık oldukları evlensin. Aşık olmayanlar aşk bulsun. Araları kötü olan karı kocalar varsa araları düzelsin ve insanlar aşk ve mutluluk içinde yaşasın ve bol bol Piyanist 3 dinlesinler ki e, biz de mutlu olalım yani.
her zaman dinlerler çünkü gerçekten adam çok başarılı.
Neslihan?
Bugün e, Cumhurbaşkanımız bizlerle oldu Ersin Tatar.
Ersin Bey'le evet.
İnanılmaz mutlu oldum. Gerçekten 2023 Neslim Güngen Zirvesi'ni burada yapmış bulunmaktayız.
Sayın Cumhurbaşkanımızın herhalde bir cilt bakımına hak ediyor değil mi senden?
Her şeyi hak ediyor. Gerçekten gelmesi inanılmaz mutluluktu. O yüzden
Bir, bir de senin bir sistemin varmış. Bir ayda 5 kilo. Buradan Ersin Bey öncülüğünde bütün Kıbrıs'a sesleniyorum. Cumhurbaşkanımız da başlasın. Bütün Kıbrıs'a eğer fazla kilosu olan varsa 5 kilo bir ayda.
bu arada Sinan'ın en çok ilgisini çeken yeni bir cihaz getirdik. Karın kası yapıyor böyle.
İşte onu diyorum.
Gerçekten <laughs> yapacak.
Dıkı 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 dık. Evet.
Karın kası yapacağız. Zaten çok yakışıklı. Ee, biraz da karın kası yaptığımızda tam olacak değil mi?
Aynen öyle. Buradan ve ben
Yeni aşkı bulmasına vesile olacağız diyorum.
İnşallah. Ben teklif ediyorum. Vallahi Cumhurbaşkanımız varsa ben de varım. Gidelim o kasları yapalım. İnsanlar zaten çok seviyor kendisini. Daha da böyle sportif bir Cumhurbaşkanımız olsun.
Valla ben Kıbrıs'a gibi bir şey sormak istiyorum. Kıbrıs, Kıbrıs halkı seni çok seviyor.
Sor abi.
Burada mı ev almayı düşünüyor musun?
Sağ olsun. Vallahi düşünüyorum biliyor musun? Birazdan da soracaktım aranızda emlakçı var mı diye. Gerçekten Girne'de fiyatlar çok yükselmiş oranı ama sen devreye girersen bir şeyler olabilir. O yüzden buradan sesleniyorum. Kıbrıs'taki güzel evlere sahip olan emlakçılar bana DM'den yazabilir. Çünkü ben eğer hani gidiyorlar ya Türkiye'de böyle Bodrum Ayvalık taşınmalar oluyor hani yaş ilerledikçe falan. Ben bir 15-20 yıl sonra ikinci yuvam olarak Kıbrıs'ta bir ev almak isterim. Yani Ayvalık Bodrum'a gideceğime atlarım uçağa Lefkoşa'ya inerim. Ee, çünkü burada gerçekten çok güzel bir hava var. İstiyorum yani Orhan. Senin vasıtan söylemiş olayım. Hatta istersen beraber de yaşayabiliriz. Abartıyorum tabii.
evet çok teşekkür ederim bir kez daha.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ ol Orhan'cığım eyvallah.
Başarılar.
Kıbrıs'ı çok seviyoruz. O yüzden 2023 Neslim Güngen Zirvesi'ni burada yapmış bulunmaktayız. Bundan sonrasını artık bilmiyorum nerede yaparız ama bu kadar keyif alır mıyız onu da bilmiyorum.
Yine Kıbrıs oldu.
İnşallah yine Kıbrıs olur.
Yavru vatanda ana bir güzellik merkezi var artık diyoruz. Ve Neslim Güngen'i size takdim ediyoruz.
Canımsın, çok seviyorum seni.
Çok
Teşekkür ederim.
Bu adamı çok seviyorum.
teşekkürler.
Kalbi ve yüreği gerçekten çok güzel. İyi ki varsın diyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol. Ben teşekkür ederim. Sağ ol Orhan'cığım.
Cansın sen ya. Seviyorum lan seni. Egosuz tek adam.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sizin gibi bir sanatçı tanımadım.
Ha. Tatlım benim gel bir sarılayım o zaman.
Vallahi sarılalım. Ben sizin gibi birini tanımadım.
Gerçekten egosuz tek adam.
Yani ya bir, ya Neslim Hanım'ı çok seviyorsunuz ya da
Sinan Bey, Sinan Bey.
Seviyorum bunu ya.
muhteşem bir insansınız.
Seviyor, benim, benim mimiklerimi seviyor.
Yok bunu çok seviyorum buna alıştım.
Ya onun abisi ya da siz muhteşem bir
Kendisi beni sarılın.
Küser bana engeller barışır.
insansınız.
Engelliyorum.